7 Bu büyük imamın ve yüzlerce talebesinin ve bunların da yetiştirdiği binlerce büyük insanın yazdığı milyonlarca kitap peygamberimizin yolunu bütün dünyaya doğru olarak yaymış, tanıttırmıştır. Şimdi internet denilen aletler vasıtasıyla dünyanın her yerinde İslamiyet çok kolay öğrenilmektedir. Bugün İslam dinini duyamayacak hür dünyada bir şehir, bir köy ve bir kimse kalmamıştır. İslamiyeti işitince doğru olarak öğrenmek isteyene Allahü Teala bunu nasip edeceğini vaat buyurmuştur. Bugün dünya kütüphanelerini doldurmuş olan bu kitapların isimlerini bildiren fihristler mevcuttur. Mesela Katip Çelebi'nin Keşfüzzünun kitabında 15 bine yakın kitap ve 10 bin kadar müellif ismi vardır. Bu kitap iki cilt olup Arabi'dir. Bağdatlı İsmail Paşa bu kitaba iki cilt zeyl yani ilave yazmıştır. Bu zeyillerde 10 bine yakın kitap ve müellif ismi vardır. Keşfüzzünun 1250 miladi 1835'te üstte Arabi, altta Latince tercümesi olarak Leipzig'te basılmıştır. Daha önce 1112 miladi 1700'de Fransızcaya tercüme edilmişti. Hemen yine o tarihte Mısır'da da basılmıştı. Son olarak iki zeyli ile beraber 1360 1366 miladi 1941 1947 arasında İstanbul'da Arabi basılmıştır. Kitaplar Elifba ba iledir. Dördü de Mearif kütüphanelerinde satılmaktaydı. İsmail Paşa'nın Esmaül Müellifin ismindeki Arabi iki cilt kitabı 1370 ve 1374. Miladi 1951 ve 1955'te İstanbul'da basılmıştır. Bu iki kitapta keşfvizyonun ve zeyillerindeki kitapların müellifleri elifba sırasıyla yazılmış ve her ismin yanında yazdığı eserleri bildirilmiştir. Bugün bütün dünyada mevcut yalnız arabi İslam kitaplarını ve yazarlarını ve her memlekette hangi kütüphanelerde ve numarasını gösteren çok istifadeli ve kıymetli bir kitapta 1362 miladi 1943'te Leyden şehrinde basılmış olan Karl Brokelman'ın Geşih de der Arabischen Literatür ismindeki Almanca kitabıdır. Osmanlı devletinde yetişmiş alimlerin hal tercümesini bildiren Şakaiki Numaniye kitabının sahibi Taşköprüzade Ahmet Efendi'nin rahmetullahi teala aleyh Miftahus Saade kitabı 500'e yakın çeşitli ilmi tarif ve izah edip her inde yazılmış kitap ve bunları yazanlar hakkında bilgi vermektedir. İslam alimlerini ve eserlerini tanıtan bu kıymetli kitabı oğlu Kemalettin Muhammed Arapçadan Türkçeye çevirmiş ve Mevduatül Ulum ismini vermiştir. Mevduatül Ulum 1313 senesinde İktâm Gazetesi matbaasında basılmıştır. Piyasada mevcuttur. Bu kitabı okuyan anlayışlı ve insaflı bir kimse İslamiyetin 20 ana ilmini ve bunların kolları olan 80 ilmi ve bu ilimlerin alimlerini ve her birinin yazdığı kitapları görerek durmadan yılmadan yazan İslam alimlerinin çokluğu ve her birinin ilm deryasına dalmaktaki maharetleri karşısında hayran kalmaktan kendini men edemez. Bu kitaplarında tabiiyecilerin ve maddicilerin sözlerini ve Müslüman olmayanların İslamiyete sokmak istedikleri uydurmaları deliller ve tartışmalar ile reddederek hepsini susturmuşlar Din düşmanı olan zındıkların hazırladıkları fitne ve fesat ateşlerini söndürmüşlerdir. Ayrıca kötü maksatlarla Kur'an-ı Kerim'e yanlış manalar vermeye, bozuk tercümeler yapmaya kalkışanların yüz karalarını meydana çıkarıp bir taraftan iman edilmesi lazım gelen şeyleri birer birer ve açıkça yazmışlar, bir taraftan da bütün dünyada olmuş ve kıyamete kadar olacak her vak'a ve hareketin ahkamı ı İslamiyesini pek doğru olarak insanlığın önüne koymuşlardır. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin rahmetullahi teala aleyh dersinde hazır bulunan talebesinden 800'den fazlasının isimleri ve hal tercümeleri kitaplarda yazılıdır. Bunlardan 560'ı Fıkıh ilminde derin alim olarak şöhret bulmuş, içlerinden 36’sı, içtihat makamına yükselmiştir.